Meclisin de ziyaretçileri vardı. Karabağ'ın kurtuluşu sırasında gazi olan Azerbaycan askerleri ve Kıbrıs gazileri meclisteydi.
Karabağ'da canlarını ortaya koyarak, kanlarını dökerek gazi olan muzaffer kahramanlarımız, her birinizi canı gönülden saygılarımla ve muhabbetlerimle selamlıyorum.
Karabağ ve Şuşa'nın kurtuluşunda en ön cephede savaşarak gazi olan Azerbaycan askerleriyle Kıbrıs gazileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyaret etti. M H P Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'un misafiri olan askerler basın toplantısına katıldı.
Karabağ'ımız uzun bir süredir, yirmi yedi yıldır terör devleti Ermenistan'ın işgali altındaydı ve gerçekten çok büyük kahramanlıklarla, destansı bir mücadeleyle bildiğiniz gibi Karabağ'ımız tekraren kendi vatanımıza elhamdülillah şükürler olsun kavuşmuştur.
Karabağ Zaferi'nin önemine işaret eden M H P'li Kılavuz, Türkiye ve Azerbaycan'ın tek millet iki devlet olduğunu vurguladı. Karabağ Azerbaycan'dır dedi.
Sonuna kadar Azerbaycan var olsun, sağ olsun.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı Beyazıt Yumuk, gazilerin Adana ve Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü için Türkiye'ye geldiğini söyledi. Azerbaycan Askeri Dernekler Federasyonu Emin Hasanlı ise Türkiye'de olmaktan gurur ve mutluluk duyduklarını belirtti. M H P lideri Devlet Bahçeli'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Azerbaycan'a verdiği destekten dolayı teşekkür etti.
Türkiyə Milliyətçi Hərəkat Partiyasına və Genel Başqanına təşəkkürümüzü bildiririk.